Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu Futbol İklimi programına ve TV55'e hoş geldiniz. Bu videoda Samsunspor'un Süper Lig'de Fenerbahçe ile oynayacağı müsabakanın maç öncesini konuşmak istiyorum. Maç Samsun'da oynanacak, evimizde oynayacağız. Fenerbahçe ile karşılaşacağız. Yani ilginç bir maç olacak çünkü iki takım da Perşembe akşamı Avrupa Kupalarında mücadele etti. Biz deplasmandaydık. Varşova deplasmanında daha yorgunuz esasında. Ardından Fenerbahçe'de Kadıköy'de Nice'i mağlup etti. Biz deplasmanda tarihi bir galibiyet elde ettik. Şimdi iki takım pazar akşamı, aslında bu maçın pazartesi oynanması lazımdı. Ancak malumunuz milli maç süreci geldiği için, milli maç haftası geldiği için, pazartesiye maç koyulamadığı için iki takım da oldukça yorgun bir şekilde pazar akşamı Samsun'da karşı karşıya gelecek. Üzerinde çok şey söylenebilecek bir müsabaka aslında. Bir kere güncelden konuşalım. Fenerbahçe ikinci sırada idi. Biz de iyi bir başlangıç yaptık aslında. Geçen seneyi aratmayacak bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Ligde yukarılara oynayacağımız belli. Bu anlamda da yine önemli bir müsabaka olacak tabii. Şimdi biraz Fenerbahçe'den bahsedelim. Ben İstanbul'da son işte 3 yıldır Kadıköy semtindeyim genellikle. O yüzden semtin havasını iyi biliyorum. Fenerbahçeli çok arkadaşım var. Samsun'da yaşarken olmadığı kadar çok Fenerbahçeli arkadaşım var. Fenerbahçeli öğrencilerim var. Çok artık uzun yıllara dayanan bir şampiyonluk hasretleri var. Bu sene son 3 seneye, 3 sezona göre diyeyim daha umutsuzlar ama onu söyleyeyim. Yani bu sene çok ümitli değillerdi. Başlarken de değillerdi. Ali Koç'un kendilerine büyük zarar verdiğini düşünüyorlardı. Ali Koç'un giderken de kongreyi Eylül'de yaparak yine zarar vermeye devam ettiği kanaatindeler. Yani genel izlenimlerimi söyleyeyim onlarla ilgili. Tedesco ile ilgili de bir şey var, bir sallantı durumu var yani. Hatta işte Nice'i yenelim de siz bizi nasılsa işte yenersiniz veya bize çelme takarsınız, Tedesco'yu siz gönderin diyen arkadaşlarım bile oldu. Bu da bir başka bir şeydi, yaklaşımdı tabii. Yani işin doğrusu Fenerbahçe'nin iç yüzünü ben bilemiyorum. Yani neyi eksik yapıyorlar, nerelerde hataları var. Elbette kendimce bir futbol sever olarak izlenimlerim var. Ama yani şunu söyleyebilirim mesela Mert Hakan Yandaş gibi bir oyuncunun halen o takımda oynuyor olması bile diyemiyorum. Bulunuyor olması Fenerbahçe'nin Galatasaray karşısındaki son yıllardaki düşüşünü bence özetleyen somut bir done. Yani olmaz. Eski Fenerbahçe'de böyle oyunculara yer olmaz. Yani performans olarak da bir şey koymuyor. Ama sürekli bir popülizm peşinde. Onun için yani onların kendi dertleri var. Bir başka dertleri de bizimle ilgili aslında. Bize son yıllarda değil, tarihi süreçte Fenerbahçe'ye ters gelen bir takımız biz. Ve bunun hilafına Galatasaray'a da doğru düz şansı tutmayan bir takımız. Yani bir şeyler oluyor. O gün işte sakat oyuncumuz oluyor, cezalı oluyor, bir şey oluyor, bu oluyor, bir şey oluyor. Heriflere bir türlü şansımız tutmuyor bizim. Fenerbahçe'dense en böyle ölgün halimizle bile puan alabiliyoruz. İşte son 3 Kadıköy deplasmanından 3 berabere çıkardık mesela. Yani ilginç bir istatistik bu. Ama 3 Galatasaray deplasmanı, hatta 3 içerideki maçı da sayalım. Son 6 Galatasaray maçını kaybettik. Hatta son 8'i de diyebilirim. 2005-2006'yı da sayarsak. Bu ama Fenerbahçe'ye <clears throat> özel bir durum değil. Yani <clears throat> bunu çok konuşuyoruz tabii. Şimdi bu maçla ilgili de yani benim tabii ki gönlümden geçen temennim, arzum, dileğim Samsunspor'un kazanması. Her maçta olduğu gibi Samsunspor kiminle oynarsa oynasın ben kazanmasını istiyorum. Yani hiç tartışmasız bir şekilde. Ancak bu maçın berabere biteceği ile ilgili bir öngörüm var. Yani bu maç sanki berabere bitecek gibi. Neden? Bizim dezavantajlarımız şunlar bu maç öncesinde bana göre. Bir yorgunluk var takımda. Varşova deplasmanından dolayı bir yorgunluk var. İşte eksik cezalı oyuncular falan, bunların da sadece Ndiaye girecek kadroya. Yani Eyüp Aydın hiç oynamadı zaten. Süre bile almadı. Diğer sakatlar devam ediyor bildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla o yorgunluk biraz olumsuz etkileyebilir. Bir. İkincisi mesela Lecce maçından önce, hatta Antep maçından önce de yenilmeyeceğimizi, çünkü zeminin, deplasmandaki zeminlerin iyi olduğunu, bizim de iyi zeminde oynayan bir takım olduğumuzu söylemiştim. Hatta 3-2 kazanmamıza rağmen Karagümrük maçından sonra Thomas Rice da isyan etmişti artık. Yani bu zemin olmuyor diye. Yani iç saha zeminimiz bizim maalesef olumsuz etkiliyor takım oyununu. Ha, bu maçta farklı olarak tribünler dolacak. Yani çok büyük oranda dolacak. Belki tamamen dolacak. Bu bir artı katabilir ama biz iç sahada istediğimiz oyunu oynayamayız. Maalesef bu sorunu çözmesi gereken kurum Gençlik Spor Müdürlüğü, Bakanlığı her neyse bu çözmedi bu sorunu, zemin sorununu. Fenerbahçe'ye yarar mı? Ondan da emin değilim doğrusu ama bize yaramayacağı kesin. Yani bu yorgunluk artı zeminden dolayı olumsuz etkileneceğimizi düşünüyorum. Ama olumlu taraflarımız da var tabii. Rakiple ilgili bir olumlu tarafımız var. Fenerbahçe bir türlü ritmini bulamadı.
Yani 2 sezon önceki oyunu falan geçtim. Geçen seneki Mourinho'lu oyunu bile oynayamaz halde. İlginç bir seyri seferi var Fenerbahçe'nin. Yani kağıt üstünde iyi kadro doğru ama oyun oynayamıyor yani ve yine benim gördüğüm kadarıyla Fenerbahçe'nin bizimle çakışmayan maçlarının hemen hepsini izlemişimdir. Bizimle çakışan maçlarını seyredemedim. Bizimle de epey maçı çakıştı aslında. Ama gördüğüm kadarıyla şey de var. Oyunun son bölümüne götüremediği, yani kondisyon sorunu diyemiyorum buna ama son bölümlerde çok zorlanıyor. İyi başlasa bile sonuna doğru zorlanıyor. Biz de tam tersi fizik kondisyon olarak iyi bir takımız geçen seneden bu yana, özellikle Thomas Reis'le birlikte. Biz de oyunun son bölümlerini oynayabiliyoruz. Böyle bir durum var. Biraz böyle denk güçlerin maçı gibi görünüyor. Yani sahamızda olmamızın getirdiği durumdan kaynaklı. Onun için ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Beraberlik iki takıma da yaramaz. İnşallah kazanırız. 3 puanı alırız. Ama sanki berabere bitecek gibi bir hava var. Onu söyleyeyim. Şimdi bize döndüğümüzde Legia Varşova deplasmanı yani çok büyük bir iş başardık. Yani bunu daha sonra işte ertesi gün sosyal medyada falan dolaşırken Türkiye'de hatta Avrupa'da bile konuşulduğunu görmek ne kadar büyük bir iş başardığımızı bize gösteriyor. Eski Samsunspor olsa diye bazen cümleler kurdum ben bu programlarda, özellikle geçen sene. Eski Samsunspor olsa şöyle bir şanssızlık yaşardık, işte başımıza bu gelirdi diye. Eski Samsunspor olsa biz Legia maçını 3-1 falan kaybederdik. Tıpkı 97'nin yazında Intertoto Kupası'ndaki gruptaki final maçı diyebileceğimiz maçta deplasmanda Hamburg'a 3-1 kaybetmemiz gibi. O maçta önce Cenk İşler'le bir penaltı kaçırmıştık. Almanya'daydı maç. Sonra yine Cenk İşler'le golü bulup 1-0 öne geçmiştik ama onu koruyamamıştık ve 3-1 kaybetmiştik. Eski Samsunspor hep böyle sürekli talihsizlikler yaşayan bir takımdı yani. Biz hiç yüzümüz gülmezdi. Burada öyle değil. Yani burada artık belki çalışana da Allah yardım ediyor diye denilebilir ancak kısmet de bizden yana, yani şans da bizden yana. İşte Legia maçı böyle bir maçtı. Onun için bunun getirdiği bir moral üstünlük demeyeyim ama bir moral var yani takımda, bu kesin. Fenerbahçe'de ise Tedesco halen Demokles'in kılıcının altında bekliyor. Yani halen camiada yani nereden çıktı bu adam diyen bir kesim var. Farklı düşünenler de var. Yani işte background'u gayet iyi, sabretmemiz lazım diyen umutsuzlar var. Efendime söyleyeyim, ümit varlar var. Yani bölünmüş durumda yani orada.
Şimdi bu şartlar altında bizde de tam tersi hiç tartışılmaz bir şey var. Teknik direktör var. Anayasanın ilk 3 maddesi gibi. Yani Thomas Reis'in teknik direktörlüğünü tartışmaya dahi açmıyoruz biz. Yani öyle bir şey yok. Çünkü adam mevcut malzemeden yapılabilecek en iyi şeyi yaptı. En iyi şeyi çıkardı ortaya. Yani Legia maçının başlayan 11'ine bakın, bitiren 11'ine bakın. Bitiren 11'de 4 tane stoper vardı sahada, 2 tane sağ bek vardı, 2 tane sol bek vardı. Ama kazanmayı başardı. Grupta 3 puanla başlamış olduk. Onun için Thomas Reis iyi bir teknik adam yani bir kere bunu biliyoruz, ona güveniyoruz zaten. Samsun'da güzel bir atmosfer olacağı kesin. Maça ilgi diğer lig maçlarına göre fazla olacaktır. Tribünler dolu olacak. Yani o olumlu yansır bize, olumlu yansır tribünlerin dolu olması. Fenerbahçe'nin ne oynayacağını bilmiyoruz. Yani bak ben mesela bizim ne oynayacağımızı az buçuk tahmin ediyorum. Çok sürprize gebe değil. Biz yine oyunumuzu oynarız, ön alan baskımızı yaparız. Gol de atarız. İyi savunma da yapmaya çalışırız. Yani biz belli ama hangi Fenerbahçe ile oynayacağımız belki burada biraz bize çözümü gösterecek. Yani nasıl bir Fenerbahçe ile karşılaşacağımızı çok bilmiyoruz. Yani Zagreb deplasmanındaki gibi Fenerbahçe ile karşılaşırsak rahat bir galibiyet elde ederiz. Nice maçının belli bölümlerindeki bir Fenerbahçe'ye karşı çok zorlanırız. Burası da kesin. Ama Fenerbahçe çok nasıl diyeyim kabız bir futbol oynuyor. Yani taraftarına bile heyecan vermiyor. Coşkulu, rakibi boğan, işte sağdan soldan sürekli gelen bir Fenerbahçe değil. 2 sezon önceki İsmail Kartallı Fenerbahçe falan hiç değil yani. Sağ beki uçuyor, sol beki uçuyor orada. İşte santraforları gol atıyor, yedek gireni gol atıyor falan. Şu an öyle bir Fenerbahçe yok karşımızda. Onun için bu fırsatı kullanmak lazım. Belki ileride toparlar, ileride ivme kazanır ama şu an bu tempodayken bunu değerlendirmek gerekiyor. İnşallah dediğim gibi 3 puanı alan taraf biz oluruz. Maç sonunda da keyifli bir maç sonu videosuyla karşınızda oluruz. Bizde yani çok 11'e baktığımızda çok değişiklik olacağını zannetmiyorum. Yine artık hoca demek ki istediğini alamıyor ki Bakambu'dan yani Yunus Emre tercihi yapıyor bazen, onu atıyor oyuna. Bazen Yunus'la 11'de başlıyor. Ama ben bu sefer Celil'le başlayacağını düşünüyorum. Legia deplasmanında da gayet iyi oynadı. Yani o Okan kalede, Okan geri dörtlü, bunlar zaten artık standart belli. Çok değişmemesi de gerekiyor zaten. İşte Marius'un yerine Şerif Ndiaye oynayabilirdi bu maçta. Ancak o da işte Antep deplasmanında çok saçma bir kart gördü. Saçma derken yani adamın bir suçu yok. Hakemin saçmalığı, hakemin saçmalamasıyla bir kart gördü. Onun için santraforumuz olmayacak.
Bu nedenle ben bu karşılaşmada Legia 11'ini bekliyorum. Legia Varşova deplasmanında çıkan 11'i bekliyorum. Muhtemelen de böyle çıkacak ve bir de tabii şu an önemli bir isim var. Artık Türk futboluna da böyle sunmaya başladık. Avrupa'da aslında Avrupa'da vitrini yapmış oldu. Bizim için sürpriz değil bu isim. Hiç değil hem de. Anthony Musaba ve hazırlık maçlarından beri biz bekliyorduk. Yani potansiyelli bir oyuncu olduğu belliydi. Standartlarının üstünde olduğu, mevkinin adamı olduğu belliydi. Golünü de attı. Bu anlamda çok doğru bir iş yapmış oldu. Vitrine de çıkmış oldu. Musaba bu maçı da bir vitrin maçı olarak görebilir. Görür de zaten. Onun için ekstra işler yapacağını düşünüyorum Musaba'nın. Yani işte bizim sol kanadımızda oynayacak. Karşısında Fenerbahçe'nin sağ beklerinden işte kim olur? Yani Mert Müldür olmayacak herhalde, kuvvetle muhtemel orada. Semedo'yu oynatacaklardır. İyi bir şey olur, eşleşme olur yani, onu da söyleyeyim. Özetle biz takımımıza güveniyoruz. Fenerbahçe'ye karşı böyle tarihi bir üstünlüğümüz yoksa da tarihi bir şansımızın tutması durumu var. Son dönemde de bu devam ediyor. Bunun yine devam edeceği kanaatindeyim ben. Milli maç arasına moralli ve 3 puanlı girmek en büyük temennimiz tabii. Şimdilik bu kadar. Maçtan sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.